Evet, uzunluk ölçü dönüşümlerimize devam ediyoruz. Şimdi burada 7 metre 15 santimetre toplamda kaç santimetre demiş. Hemen diyeceksiniz ki arkadaşlar bakın bu zaten 15 santimetre. Bunu dönüştürmemize gerek yok. Demek ki biz burayı dönüştüreceğiz ve sonra bu ikisini toplayacağız. Şimdi 7 metre kaç santimetre? Biz ne öğrenmiştik arkadaşlar? 1 metre 100 santimetre. O zaman 2 metre 200 santimetre. 3 metre 300 santimetre. Demek ki 7 metre 700 santimetre. 700 santimetre artı bir de 15 santimetremiz var. Toplarsanız 715 santimetre yapar. Aynı şey bunun için de geçerli. Bakın 6 metre 10 santimetre toplamda kaç santimetre? Bu zaten santimetre. Bunu dönüştürmemize gerek yok. 6 metre kaç santimetre? 1 metre 100 santimetre ise 6 metre 600 santimetre yapar. 600 ile onu toplarsak 610 santimetre yapar. Geldik buraya. Bu kez bizden demiş ki 316 santimetre kaç metre kaç santimetre? Bakın iki tane boşluk varsa sizden bu sayıyı parçalamanızı istiyor demektir. Oraya iki tane boşluk koymuş. Demek ki ben santimetreden metreye doğru gideceğim. Öncelikle şu merdivenden bahsedelim. Çünkü göstermek istediğim bir şey var. Ne demiştik? Şöyle bir merdiven çizmiştik. Artık ezberledik bunu. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Mehmet dayım camda merhaba merhaba diye bir şey söylemiştik. 316 santimetreyi buraya yazıyorum. Yukarı çıkıyorum, metreye gideceğim. Yukarı çıkarken ne yapıyorduk? Biz sıfır siliyorduk. Ama eğer burada silinecek bir sıfır yoksa o zaman biz virgül koyuyorduk. Çünkü aslında biz bölme işlemi yapıyoruz. Silebileceğim bir sıfır yok. Yani sayıyı parçalamak zorundayım demek ki. Şimdi bir tane yukarı çıktım. 316'yı yazdım. Sayının sağ tarafından sola doğru bir virgül koydum. Bir tane daha yukarı çıktım arkadaşlar. Buradaydı, buraya geldim. Yani parçaladım. 3 metre 16 santimetre oldu. Bunu şu şekilde hatırlayabilirsiniz. Bakın 420 santimetre kaç metre kaç santimetre? Siz diyeceksiniz ki 1 metre 100 santimetre. 100 santimetrenin içinde iki tane sıfır vardır. O yüzden demek ki biz 1, 2 deyip buradan parçalama işlemini yapıyoruz. 4 metre 20 santimetre.